Orkun'u izledik. Başka var mı atladığım video? Oyuna göre oyuna geçeceğim bak. Neler varmış? yirmi beş bunu biliyoruz. Bunu geç, bunu geç. Bunu, bu ne ya? Eyüp ve neler yapıyor gene? Elraenn beni affetsin. Harbiden ha asansör. Arkadaşlar bizim aramızdaki goy goy. Ben bu çocuğu galiba telifleyeceğim ya. Arkadaşlar bizim aramızdaki... Oğlum sen Vegans fanı falan mısın ya? Goy goylar, gerginlikler vesaire bizi etkilemez. Bizim için değersiz şeyler bunlar yani. Bizim arkadaşlığımız, dostluğumuz her zaman daha önemlidir. Kalkıp da bir sunucu için, bir oyun için, ya da herhangi bir madde için kalbimizi kıracaksak biz kendimize dost da diyemeyiz, abi kardeş de diyemeyiz.
Aga be.
O yüzden bizde öyle şeyler olmaz. Yani ben lafı sokarım.
Bunun adı rol la.
Bunun adı rol, oyundur. Tartıştığımız yerler oluyor, kızdığım zamanlar oluyor. Maddeden kastım anladın mı?
Açacağım asansörü.
Yani para için, bilmem ne için, cart için falan o tarz şeyler için söylüyorum. Ekipman için, bilmem ne için. Biz bu tarz şeylerde gönül koysaydık bu ekip öyle on beş sene, bilmem kaç sene, beş sene falan bir arada kalmazdı. O yüzden takılmayın yani. Bugün birbirimize kırdırdığımız şeyleri yarın tam tersiyle kıçımızı Baby oil ile yağlarken görürsünüz mesela oyunda.
Bir şey çıkacak çünkü Elraenn beni affetsin.
Baby oil ile yağlarken görürsünüz mesela oyunda. Igor düşünsene Saruhan'ın götünü sıvazlıyor.
Igor düşünsene Saruhan'ın götünü sıvazlıyor.
Belli olmaz.
Ya da ben sıvazlıyorum mesela.
Belli olmaz.
<laughs>
Baby oil ile yağlarken görürsünüz mesela oyunda.
Yani her an her şey olabilir.
Unutmayın.
Igor düşünsene Saruhan'ın götünü sıvazlıyor.
Saruhan büyük bir Recep İvedik fanı. <laughs>
Aynen öyle.
Baby oil ile yağlarken görürsünüz mesela oyunda. R P yapmayıp ben de bütün gün adam kaldırsam sikeriz herhalde.
Ya. <laughs>
Igor düşünsene Saruhan'ın götünü sıvazlıyor.
Yine laf sokmaya devam ediyor değil mi?
Igor düşünsene Saruhan'ın göt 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 götünü sıvazlıyor.
Elleri kaldır Los Santos. Yo motherfucker yeah.
Yapıyor bu çocuk ya, vallahi yapıyor bir şeyler.